<laughs> İşte oldu. Kara robotumun yakıtı hazır. Hemen denemeliyim. <gasps> Kara robotum. Biba'ya verdim. Hemen geri almalıyım. Biba! Biba! Olamaz. Gitmiş. Kralı aramaya gideceklerdi. Hemen Alesta'ya gitmeliyim.
<laughs> Bensiz maceraya atılamazsınız. Ben de sizinle geliyorum.
Emin misin Tuti? Sonuçta çok zor bir yola çıkacağız.
Bayılırım zorlu maceralara.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Aa, ne oluyor? Ay, ay! Ay!
Ha? Tuti!
Merak etmeyin, iyiyim. Bisikletimin zinciri attı da.
Daha yola çıkmadan başladı macera. <laughs>
Bosfor'daki kralı mı aramaya gittiler?
Evet, kara robotunu da aldılar kullanmak için. Ama robotun yakıtı bitmek üzere. Hemen onları bulmam gerekiyor.
Krala giden yol çok tehlikeli.
Oy!
Çok fazla tuzak var. Hemen gidip onları bulalım.
Oy! Gidelim de.
Bosfori'de varmış bir kral, tüm arkadaşlara da haber sal. Çok çok uzun, çok yolumuz var. Sular orada bir başka akar. Bosfori'de varmış bir kral, tüm arkadaşlara da haber sal. Çok çok uzun, çok yolumuz var. Sular orada bir başka akar. Bulacağım seni denizlerin gizli, Bosfori'nin efsanesi. Bulacağım seni denizlerin gizli, Bosfori'nin efsanesi.
Ay, umarım labirente giden yolu kullanmamışlardır. Labirentten çıkış çok zor. Üstelik çok fazla tuzak var.
O zaman bu yoldan gidelim de. Gerçi bu yolda biraz karanlık ama.
Hangi yoldan gittiklerini bilmiyoruz. Bence iki ayrı gruba ayrılıp iki yoldan da gitmeliyiz.
Ben labirentten giderim.
Ben de seninle geliyorum.
Oy! Ben ne yapacağım da?
Sen de bu yoldan gidebilirsin. Kolay olandan.
Biraz karanlık ama olsun.
Merak etme Takahamsi. Yosun fenerimi sana vereceğim.
Mağara balıklarına dikkat et Takahamsi. Uykularından uyandırılmaktan hiç hoşlanmazlar.
Mağara balıklarımı. Uy.
Oh, bu da olmadı. Kaybolduk tünelde.
Aa! Aa! İmdat!
Biba!
İmdat!
Merak etme Biba. Şimdi kurtaracağız seni.
Çek tuti çek!
Çek tuti çek!
Ay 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 ay! Buradan kaçsak iyi olur.
Merak etmeyin. Kara robotu yanımda.
Ha?
Hadi binelim.
Biba, çalıştır kara robotunu. Labirentin duvarları bize doğru geliyor. Ay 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 ay!
Ay!
<laughs> Kurtulduk.
Ne oluyor Biba?
Bilmiyorum. Robota bir şeyler oluyor.
Biba, çabuk ol. Labirent peşimizde.
Ay, çalışmıyor.
Ama neden?
Yakıtı bitmiş.
Olamaz.
Kara robotundan inip kaçalım.
Kapıyı aç Biba.
Açılmıyor.
Ay! Kolay yolmuş. Yüzgecimi göremiyorum da. Bu nasıl kolay yolda? Oy, Alesta sessiz ol demişti. Mağara balıkları uyanırsa kızarmış. Ah, nereye çarptım? Eyvah, fenerim. Gitme. Oy, gitti. Ha, bu ışık da ne? Mağara balıklar uyandılar demek ki. Oy, oy. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Takahamsi. Ben arkadaşlarımı bulmak için gelmiştim de buraya. Dur size resim göstereyim. Ha, buradaki arkadaşlarımı gördünüz mü? Geçtiler mi buradan? Oy, durun. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gıdıklanıyorum. Amanın. <laughs> Ay durun. <laughs> İmdat! Oy, imdat! <laughs> Şimdi yanımızda birkaç yosun pufu olsaydı iyi olurdu. Karnım çok acıktı. Hoşça kal Bosfori.
Bence yardım istemeye devam edelim. Belki sesimizi duyan birileri olur. İmdat!
İmdat!
Sesler buradan geliyordu.
Ama burada kimse yok.
Heh, işte burada. Sarmaşık sakinleştiricisi dökmeliyiz.
Hay!
Kurtulduk.
Çok üzgünüm Biba. Kara robotunun yakıtı bitmişti. Söylemeyi unutmuşum.
Önemli değil Babu. Bir an önce çıkmalıyız tünelden.
Önce kara robotuna yakıtını koymalıyım.
Oy! Oh, kurtuldum da. Aa, oy, oy, amanın, oy, oy, başıma gelenler. Baloncuk, neler oluyor da? İmdat, oy, oy.
Bu da ne suda? Nereye geldim ben?
Bosfori'nin dibine hoş geldin. Uzun zamandır buralara kimseler gelmiyordu. Şimdi gemime binip istediğin oyuncağı seçebilirsin cesur balık.
Oy!
Oh, Takahamsi bu yola tek başına mı gitti?
Evet, bu yol kolay olduğu için buradan gitmek istedi.
Hemen gidip onu alalım. Ay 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 ay.
Ay başım. Meğer kolay sandığımız yol aslında zormuş.
Aha, Takahamsi tek başına kim bilir nasıl zorlandı.
Hoş geldiniz de.
Ha?
Taka Hamsi?
Takahamsi?
Hadi gemiye gelin de.
Ha? Yoksa burası mı?
Evet, burası Bosfori Kralı'nın evi.
Bugün ne kadar çok ziyaretçim var böyle. Hoş geldiniz. Hadi kendinize oyuncak seçin.
Bulduk. Bosfori'de bir kral varmış.
Başardık.
Ben de kilitli bir kutu yaptım. Değerli eşyalarımızı içine koyup kilitleyebiliriz. Bakın şifresi bile var.
<laughs> Bakın ben de kitap ayracı yaptım.
Ha?
Okuduğumuz kitabın arasına koyabiliriz. Ödevimi verip Kız Kulesi'ndeki eğlenceye katılmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. Tüm sene Kız Kulesi'ndeki eğlencenin hayalini kurdum. Babu, sen ne yaptın proje ödevin için?
Ben de yürüyen, dans eden, hatta konuşan bir robot yaptım.
Ha? Oo. Oo.
Ben bir arkadaş balığım. Sizi eğlendirmek için dans bile ederim. Hop hop. Eller havada, ayaklar önde. Hop hop. İşte böyle. Hop hop. Bir sağa, şimdi de sola. Hop.
Ha? Aa.
Proje ödevim.
Ha? Aa! Şoför amca dur!
Hı? Ne oldu çocuklar?
Babu'nun proje ödevi düştü.
Tamam, hadi alıp gelin bakalım çocuklar.
Ay.